Ay. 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 Ulan bu kılıkta nereye gidiyorsun? Zibidi. Önce gidip üstüne yeni kıyafetlerini giysene. Tamam. Sonunda kendi kendime konuşmaya da başladım. Beklenen son gerçekleşti. Balatalar tamamen eridi. Kayış koptu, kafayı sıyırdım. Ya hay Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan. Heh. Cadı arıyor. Efendim cadıcığım.
Ya baba neredesin sen?
Şimdi geldim eve kızım. İki dakikada üzerimi değiştirip hemen geliyorum.
Acele et lütfen. Nevzat müdür falan da geldi çoktan. Büyük babam delirdi biliyor musun geç kaldın diye.
otuz beş sene beklemiş kızını vermek için. on dakika daha beklesin. Ne oluyor yani? Ne oluyor?
Üf, acele et işte sen.
Kız tamam çiğ tamam. İki ayağımı bir pabuca sokma benim ya.
Baba.
He.
Üzerine güzel bir şeyler giyin, tamam mı?
Baş üstüne. Kızım hadi daha fazla lafa tutma beni hadi.
Tamam. Tamam hadi hadi. Babam eve gelmiş. Üzerini değiştirip hemen geliyormuş. Hemen.
E nihayet yani. Daha üstünü değiştirecek beyefendi. Keşke kahvaltıya sözleşseydik. Ancak yetişirdi yani Adanalı beyefendiciğim. Tamam be bre, tamam be.
Bütün soruların cevabı bu hard diskin içinde.
Allah. Bunu beklemiyorduk değil mi?
Birer çorba da alır mıyız abi?
Yok sağ ol.
Abi içmemiş ama çorbasını. Buz gibi olmuş bu.
Ona bir çorba daha getirsin.
Size de bir çay vereyim o zaman.
Olur.
Hemen geliyor abicim.
Anlıyorum, tamam tamam.
Buyurun.
Çorba alayım.
Tamam. Abi telefon konuşmasını bitirsin, hemen getireceğim çorbasını.
Tamam sağ ol.
Ah.
Bu defa kesin babam geldi.
E nihayet yani.
Babacığım hazır mısın?
Hazırım hadi.
Neredesin sen? Nihayet geldin yani babacığım.
Kız çiğit. Anda çemkirme. Zaten stres altındayım. Bütün stresimi senden çıkartırım vallahi.
Biz de stresiz içeride.
Sen geç kalınca babam biraz huysuzluk etmeye başladı ama.
Ama ne var? Kaçıyor mu yani sanki kız? Ne?
Bakıyorum da çok bir rahatsınız Yavuz Bey.
Ne?
Bu akşam beni babamdan alacağınıza bu kadar eminsiniz yani.
Ya bir dur ya, bir dur be, dur. Evet. Biraz iddialıyız haliyle. Kendinize hoca olarak benden iyisini mi bulacaksınız yani sonuçta?
Allah Allah.
Allah Allah. Öyle kıvırtarak olmaz Allah Allah. Şaşkın tonda söyleyeceksin. Allah Allah. Öğren artık bunları.
Peki tamam.
Kesin artık. Bayılacağım şimdi.
Benim kız isteme çikolatalarım nerede kız?
Çikolatalar şeyde kaldı.
Nerede kaldı?
İşte burada.
Merhaba.
Sağ ol Engin, görüşürüz.
Engin? Aa, gitti Engin.
Benim kız isteme çikolatalarımın, bu parlak kafalının elinde ne işi var?
Sen ne canım? Sen hedefe odaklan. Hadi hadi. Geçin içeri, büyük babam delirmek üzere. Bilmiyorsun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.